Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Tuğra'yla Umut'un hikayesine devam ediyoruz. Başlayalım. Kanka eğlenceliydi ya, gel gel.
Vallahi dur, ben çok üzüldüm ya, dedemi hatırladım ya.
Ya oğlum gel ya. Lan.
Sen şunu değiştirsem mi?
Kanka dur şurada hemen değiştireyim.
Dur, arabanın bagajında değiştir oğlum.
Değiştiririz olur.
Bu adam kim lan?
Lan Mert. Mert değil mi lan bu?
Lan.
Lan oğlum kaç gündür gelmiyor lan? <laughs>
Lan.
Hayırdır oğlum?
Oğlum ne oldu lan size?
Oğlum niye gelmiyorsun lan? Hayırdır oğlum sen?
Ben de arabayı tuttum geldim.
Oo, Rolls Royce çekmiş altına, görüyor musun çakalı? Rolls Royce çekmiş altına.
Allah oğlum sen bu parayı nereden buldun lan?
Harbi lan.
Oğlum zengin bebesi. Baba parası.
Aa çakal.
Allah senin baban miras bırakmış.
Lan kız oğlum. Ne biçim dolaşıyorsun ya?
Yazıklar olsun lan. Sana harcadığım bütün günler yazıklar olsun lan.
Üzülerek gider. O aslında.
Boş ver. Git lan buradan.
Hadi hadi. Gelin nereye gidiyoruz oğlum?
Kanka gel. Şurada bak bir yer var bak. Şurada. Şu, şu tarafa doğru gidelim. Mert geliyor mu?
Ben Mert'in ara Mert Mert'in arabayla bunu satsak
Vallahi aga şey kalsın burada ya aynen.
Gel.
Mert.
ya ben arkaya binerim.
Mert nereye gideceğimizi biliyor musun?
İşaret, oğlum G P S'ten işaretlesenize. Benim arabada G P S yok.
He. Bizde öyle bir şey yok tabii, biz yokluktan. Kalsın burada, yarın alırız arabayı ya, sıkıntı yok.
Gel gel. Şuradan bak şuradan.
Ben gelmeyeyim ben.
Buraya gir buraya.
Bize bura.
Aga çekil oradan.
Hayır oğlum öyle diklemesine değil.
Aga ben
Diklemesine gireceksin oğlum öyle değil. Tamam neyse öyle gir ya sıkıntı yok.
ben bir Umut'un yanına ben arka Umut sen öne binsene.
Benim evi göstereyim mi size ya?
Aga kaysana ben o tarafa geçeyim. Diğer yan, yan tarafa.
Kayamıyorum galiba.
Lan kay.
Kayamıyorum ya.
Dur ben bir geçeyim.
Sal bana arabayı bir. Çekil Mert çekil. Mert, Mert nereye gidiyorsun? Mert N P C oldu.
Aga siz gidin ben geleceğim ya.
Tamam. Aga gel bekleyelim ya Mert'i. Boş ver boş ver. Aga bu araba da güzelmiş ha.
Ne yapayım biraz şunu da.
Şekil. <laughs> Aga ee, bir tık sıkıntılı sanki bu araba. Tuğra.
Nereye gidiyor oğlum? Ben?
Bekleyin oğlum ya. Aga burada helikopter çağırdı. Helikopter. Helikopter çağırdı. Helikopter
Ne? La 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 la. Mert bunu şu an duymuyor değil mi? Umut.
He?
Umut.
Efendim.
Mert şu an duymuyor değil mi? Yok abi kulaklıkta değil mi?
Yo yo değil değil.
Duymuyor değil mi? Duymuyor.
Duymuyor duymuyor.
Ne?
Oha oğlum bu ne?
Biz
Bacım selamun aleyküm ya. Oo lan Mert ayarlasana bunu.
Oğlum bizim okulumuzda kıyafet değiştirmek mi?
Harbi oğlum ya. Ayıp değil mi lan?
You gotta work, you gotta work. Where are we? Why, hello, how you doing?
Umut sen arasana özlesene ya.
How can I help?
Aradım aradım ya. Özledim onu ya çok. Nereye gidiyoruz lan?
Siyah ekran verdi.
Maze Bank'ın üstüne çıktık baba.
Hayır bu arada. Maze Bank değil. Bank Bank.
Renk var.
Oğlum bura nere lan öyle?
Gelin aga.
You look sharp, boss.
Ya.
Burası benim ofisim.
Ya senin kız kardeşin nerede ya oğlum? Hayırdır lan?
Ne oldu ben kız kardeşimi?
Oh, sorry. That's wild.
Tövbe tövbe. Parti başlatıyorum.
Ya Umut ya. Bu odada ne saklıyorsun lan?
Harbi oğlum kilitli ya.
Ay eee. Siz bakmayın bence oraya.
Lan bir duş.
Bakmayın lan.
Lan ben duş alacağım, bekleyin.
Bir hotline.
Ben ben duş alacağım.
Girin ev odası.
Ben şuraya bak. Tuvalet nerede?
Bura Aa kanka gel, meyve suyu var gel.
You ready to work? Let's do it.
Oğlum ne yaptı değil o ay. Aga.
<clears throat> Bu ne oğlum bu kadar acı?
Maşallah. Lama, ay şey, goril.
Gelin gelin gelin.
Aha.
Ee, burada işte projelerimizi falan yapıyoruz.
Ya oğlum açılmıyor.
Gelin.
Kilitlemiş bütün kapıları ya.
Vallahi oğlum film karısı saklıyor ya.
Abo kanka bunlar ne? Dur bakayım. Bu ne oğlum?
Oğlum, en sevdiğim çekil, çekil sen bunları ne biçiyorsun ya?
Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Aa.
Ben de şu radyo Neşet
Oğlum acıymış lan. Lan Mert bu ne?
ben de bir Neşet Baba açayım şuradan ya.
İnşallah bu güzeldir.
Kargoları mı bugün ya?
Ya oğlum bu çok güzel ama acı kanka ya.
Hı.
Oğlum bunlar ne ya? Oğlum benim kanka benim biraz başım
Dur bir ben bir şunu bir... Oy.
Yok ya kargoyu.
dönüyor. Kanka ben de bir iyi değilim sanki biraz.
Ben pek iyi değilim ya.
Aga be, aga beş dolar anlaşalım. beş dolar anlaşalım. Evet.
Ne sorar ne?
Oğlum benim kafa gitti
İçki mi?
Evet, evet,
ki.
Ay şey, meyve suyu.
evet. Evet, evet. Evet.
Ayran var mı ayran?
Bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu?
Umut, Umut, Umut. Ulan şey, bu arabayı bize bin dolara satar mı?
Hello. Let me know how I can help. And let me just say what an impressive collection of vehicles you have, boss.
Bilmiyorum, satar mıyız?
Soralım mı?
Your personal vehicle's coming around as we speak.
Soralım biz de. Kanka orada da varmış bir tane.
Ben nasıl?
Bir dakika dur.
Mert, Mert, neredesin?
Aa.
İçeriye çıktım aga ben.
Bu neymiş lan?
Direkt.
Aga vişne suyu buldum. Gel.
Mert aşağıdan sesleniyor sanki.
Aga geliyor.
Aa. Aa. Kanka bu çok güzelmiş.
Ben de bir deneyeyim onu.
Kankam.
Sen, sen bir gidiyorsun gibi. Of şaraba bak. Ay, ee, kiraz işte suyu.
Vişne. Vişne vişne.
Bana çok kafa yapmadı ya.
Kanka da- oğlum sana çok tanıdık geldi bir.
Elimden tut, elimden tut, elimden tut, inelim aşağı.
Aa,
Benim sanki sol omzuma bir mermi girmiş gibi ya.
aa, Allah düşüyorum. Mert sanki bir şey dedi ya.
Ben gidiyorum.
Lan Tuğra neredesin? Tuğra burası çok yüksek. Oğlum burası çok yüksek. Başım dönüyor ya. Ya alın beni buradan.
Dur. O zoom nasıl yapılıyor?
Aa, hayır.
Çatıya Aa!
Aa, ne oluyor? Aa,
Resmini çektim.
aa.
Gel gel gel. Dur dur ben Umut'un havada resmini çek.
Ne oluyor?
Ben arkaya binerim hocam. Binemiyorum galiba artık.
Tuğra telefona bak ya. Mert bir şey yazıyor galiba.
Oğlum.
Aa, vurma oğlum. Kafa gitti zaten.
Oğlum çabuk gelin.
Mert baksana telefonunu.
Abla durun ben size bir şey seçeyim.
Selamünaleyküm.
Lan ben binecektim oraya. Çekil ya. Ne güzel oyuncaklı ya.
Ya
Aa,
lan.
bu oyuncak mı?
Evet.
Abi bir şeye bastım, bu dönüyor, ucu dönüyor.
Abla orada hani bir tane atış butonu var ya, ona basarak insanlar çıkarsan arabalar patlıyor.
Abi.
Lan o ne?
Abi.
Oğlum o ne lan?
Arabalara bakın arabalara.
Bak bak bak.
Ne oluyor? Ne oluyor? Silah mı bu?
Evet, sık arabalara. Evet.
Allah, ben ben de çıkıyorum oğlum, olmaz öyle şey.
Ben çıkıyorum. Aa! Ayağım kaydı. Kaç oğlum kaç.
Aga sürecek mi?
Kaç kaç kaç.
Süreceğim mi? Süreceğim mi? Arabayı. Oğlum arabayı sürüyor musun?
Ben çok iyi. Ben çok iyi süremiyorum.
Ben daha iyi sürüyorum.
Ama tabii sürsün. Aga ne yapıyorsun orada? Gelsene.
Lan Mert sıkma çocuğa, zaten korkuyor.
Korkuyorum ya. Geliyorlar, geliyorlar.
Aga gel gel. Arabayı mermi götürüyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Oğlum gelsene.
Mert indir indir silahı indir Mert. İnsanlar korkacak.
Bir dakika.
Oradalar.
Sen indirdin. Gel gel.
Tuğra gel Tuğra.
Aga gel.
Aa!
Lan Turan ne yapıyor?
Aa!
Ya abi soru. Turan sür. Tamam.
Abi o ne? Aa!
Mert in ya.
Korkuyorum ya. Çıkma şuraya. Aynadan görüyorum ben. Umut kaç, Umut kaç.
Kaç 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 kaç.
Aa!
E beşe çıktım, E beşe.
Lan bir nerede? Bu adam burada.
Hayır.
Kaç.
Aa, araba çarptı bana.
Kaç.
Aa.
Ay. Oh. Hiçbir şeyim yok, bir şeyim yok.
Araba çarptı. Ananı.
Aa, ay kolum. Kolum çok acıyor.
Oğlum bu bizi öldürmeye mi geldi lan?
Bilmiyorum. Gelsene bir bak bu. Ben şoför koltuğuna bindiğimde bana bir şey verdi bak.
Ne verdi?
Böyle bir şey.
O ne oğlum?
Ghost. Bilmiyorum ki. Bekle şurada bir şey var.
Oğlum silah lan bu.
Oğlum bu da mı silah?
Evet. Beyler telefonunuza bir istek geldi mi?
Nasıl çıkılıyor?
Bilmem. O şeye geleceksin.
Hangi tuş?
Interaction menüye, oradan Sekiro Crow, oradan red şey çarp çarpıya bak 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 bak.
Lan bize zarar verme sakın.
Oğlum bak. O, o elindeki ne? Elindeki, elindeki de mi silah?
Oğlum.
Bak sen bana bunu ver. Benim ha. Sıkı bir sıkı mı?
Bak bende de bu var.
Bak bende bu var.
Mert senin evin evin var mı?
Ya
Götürsene bize.
var diye.
Gel gel koşarak gideriz ya. Aa bak ambulans var orada. Gelin. Ambulans abi bizi götürür. Kanka çok güzel lan burası. Kanka yedek kıyafet var mı? Giysem olur mu?
İştesiniz.
Yok yok.
Kanka yedek, yedek kıyafet var mı?
Hadi
Allah nerede nerede nerede?
Hadi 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 gidelim.
Ben geliyorum hadi.
Ha, orada mı? Burada. İlk ben giyineceğim, çekil.
Nasıl? Tamam. Ne, ne yaptın oğlum?
Giyiniyoruz aga.
Biz hala giyiniyoruz ya.
Evet, tamam. İyi.
Tuğra bak ne buldum aga.
Ne buldun? Bekle göre bakamıyorum şu an.
Tamam.
Anam ben bir şey giydim.
Ben de okudum.
Anam dur.
Bir saniye.
Kanka duş alabilir miyiz Mert?
Alabilirsin.
Tamam.
Aga ev sizin bina sizin istediğinizi yapın.
Adamsın lan sen ya.
Ay.
Onun siz burada mısınız? Salondakini bilmiyorum.
Sen bulmuşsun parayı.
Oğlum çok güzel su. Sıcacık.
Ben en son suyu şeyden içtim. Adı neydi onun?
Kilisede mi? Yetimhanede mi?
Kilisenin oradaki şeyden içtim.
Ha, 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 ha.
Havuzda.
Aga dur bakayım.
Anladım anladım.
Anam senin için kaldı.
Neyse çok kalmayayım bari.
Gözümde.
Çok su fi- israf olmasın.
Aga dur ben ilk yardım eğitimi aldım sen.
Hmm.
Bak geçti gördün mü?
Çıktım. Değiştirsem ya neyse.
Dur aga ben kardeşim kadar.
Benim bir buradaki kuaförün var mı senin?
Tuğra bak Mert ne bulduk? Mert sen motor mu sürüyorsun lan sen?
Evet.
Güzelmiş lan.
Mert kuaförün var mı?
Gel hadi götürün. Oğlum girmeyin lan aga. Aga sen bayağı vurmuşsun orada topa.
Mert burada niye kadın kadın ayakkabıları falan var Mert burada?
Lan buldum burada burada kuaför. Ben yapıyorum tıraşımı.
Mert burada neden kadın kıyafetleri falan var?
Kız kardeşim o ya.
Hmm.
Ben de kırıyorum. Benim bayağı benim ya.
Aa bir dakika lan. Şurada.
Aa kafanı vurdu.
Lan bu ne oğlum? Çok bunun, bu nasıl bir şey ya?
Lan pro mu bu?
Ney lan?
Aga bir tane sigara var da burada.
Hı.
Kanka bu berber niye böyle?
Bir tık galiba değdiriyor.
Tuğra sen iyice Fehmi olmuşsun kanka. Bizim arkadaş vardı ya bir tane.
Kim?
Hani bizim bir tane arkadaş vardı ya Fehmi diye. Aynı öyle olmuşsun ya.
Ha. Harbi çok benzedim.
<laughs> Şimdi bende mi sıra?
Eyvallah reis. Reis değil abla.
<laughs> Ay. Kanka ben ne yaptırsam ya?
Vallahi sen bir üç numara mı yaptırsan ya da böyle kıvırcık mıvırcık
Aga yakıştı mı sence? Bekle.
Her şey ücretsiz ki oğlum burada.
bakalım. Biliyoruz ya. Şey nasıl olmuşum Mert?
Aga yakıştı mı?
Diyor ki yani.
Yok mu?
E, Yok ya sanki arkamdaki berber gibi olmuşsun.
He. Aga bir aga bir üç numara mı denesem?
Mert bir şöyle gelsene. Dene. Bekle biz bir geliyoruz. Kulaklığı kapat Mert.
Tamam.
Sen, sen. Bizim Tofaş'la. Ko- konuş artık.
Aga bak düşünüyorum.
Ha, ben de bir düşüneyim. Hmm. <laughs> Konsol oyun düşünüyor.
Olur ama.
Olur mu?
Yine
Lan.
Beyler nasıl olmuş? İyi mi?
Bakın, bakın, bakayım, bakayım.
Güzel mi?
Ejder oldu. <clears throat> Ee, Umut,
He.
e, ne yapıyorsun?
İyiyim sen ya. Ne oluyor?
İyi, sen çok şey yapmamışsın. Kıvırcıklaştırıp arkaya taramışsın gibi oldu ya.
Değiştireyim mi? Güzel olmamış mı?
Yo güzel. Sen bilirsin valla. Ben rahatlamak için kestirdim.
Ha, rahatlamak için ben de kestireyim o zaman.
Çok çok uzundu, hiç rahat değil mi? Umut dur, Umut. Kulaklığını bir kapa bir şey diyeceğim Umut.
Tamam. Tamam tamam. Çözdün yani.
Çözdük çözdük.
Aga ben bir ben de bir rahatlamak için şuna bir bayağı kısaltacağım ya. Normalde çok kısa saç sevmiyorum. Biliyorsun sen de.
Ha, tamam. Ne yapayım? Ya.
Neyse aga birkaç aya ben uzar zaten benim saçlar gür uzuyor. Değil mi?
E- Evet evet. Umut şurayı kessene. <laughs> Babaannem geldi bir anda odaya.
Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam Mert, tamam mıyız?
Vallahi işte biliyorsunuz ben yapabilirim.
Bu gece burada kalabilir miyiz Mert?
Kalabilirsiniz. Ama sizin bina sizin neredesiniz?
Ha bizim o zaman yürü git evimden.
Ayıp ediyorsun ya artık.
<laughs> Ee, kanka ben ilk bir iletişime geçemiyorum sanki.
Umut ya tam ensene, tam ensene vurmalık oldu oğlum ya.
Ya oğlum keşke bu kadar kısa kestirmeseydim ya.
Şok.
Ama keşke bu kadar kısa kestirmeseydim.
Keşke. Havuza götürsene bizi ya. Ya da biraz dinlenelim mi?
Bir dakika ya. Şuranın da bir tadını çıkaralım.
Aga gelin.
Dur dur az dinlenelim ya. Ben niye
Harbi oğlum.
Öyle fazla beklemiş ya.
böyle
Kanka sen ha- e, sanki biraz hastasın gibi.
oturup
Kanka ben böyle kaldım ya. Kanka kanka Mert buraya yapıştırıcı mı sürdü ya?
Abi burada neler var ya?
Ben kalkamıyorum kanka.
Bak bak. Şöyle bir tuş var bak.
Tamam kankam da e, olmuyor sanki bir tık ya. Neyse ya arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.